O adamın ekmeğiyle de oynarlar. Yok böyle bir şey.
Alanya'da günlerdir süren sağanak yağış ve fırtına nedeniyle bazı seralar zarar gördü.
600 tane muz atacak bu adam.
Üreticilerin mağduriyetine duyarsız kalmayan Alanya Ziraat Odası Sosyal Destek Projesi başlattı. Proje kapsamında fırtına ve şiddetli yağış nedeniyle serası zarar gören üreticilere naylon desteği sağlanacak. Tarım sigortası olan bütün üreticiler destekten yararlanabilecek. Alanya Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe, Antalya Büyükşehir Belediyesi, Alanya Belediyesi, siyasi parti ilçe başkanları ve sivil toplum örgütlerinden üreticilere destek için yardım talebinde bulundu.
2 gün önce yağmur sonrası oluşan özellikle batı bölgesinde, Konaklı'da, Payallar'da, Soğukpınar'da, Kayabaşı'nda ve bizim doğu mahallelerde yine İmamlı'da, Keşefli'de hasar gören üreticilerimiz var. Hortumdan dolayı, şiddetli fırtınadan dolayı. Bizler Ziraat Odası olarak bu hususta üreticilerimize geçmiş olsun ziyaretlerinde bulunduk. Tarım İlçe Müdürlüğü hasar tespit çalışmalarını başlattı. Yerel yönetimimiz, sivil toplum örgütleri, siyasi ilçe teşkilatları, yetkilileri üreticilerimize geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Biz tabii bunun çok yetersiz olduğunu düşünüyoruz. Öncelikle kendi adımıza çok yetersiz olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenden dolayı da bizler üreticilerimizin yaralarını nasıl sarabiliriz, bu konuda ne yapabiliriz imkan dahilinde diye değerlendirdiğimizde şu anda sigortası olup Tarsim sigortası olan üreticilerimiz zaten Tarsim'den faydalanarak bu işin üstesinden gelecekler. Ancak rapor tutulduktan sonra Afet Koordinasyon Merkezi'nden gelebilecek yardımlar, biz zaten bunu istiyoruz, bekliyoruz. Ancak bizler de sosyal bir proje olsun diye Alanya Ziraat Odası olarak üreticilerimize elimizden geldiğince naylon desteği yapmaya çalışacağız. Biz bu konuda yerel yönetimimiz başta olmak üzere Antalya Büyükşehir Belediye'miz, çünkü onlar da burada kırsala önem veriyorlar ve diğer sivil toplum örgütü mevkidaşlarım, onlardan yardım talep ediyoruz üreticilerimiz adına, bir nebze yaraların sarılması adına. Hala yağmur devam ediyor ve sel su baskını yaşayan üreticilerimiz de var. Özellikle muz seralarında, Alara bölgesinde. Sayın Belediye Başkanımız Adem Murat Yücel duyarsız kalmayacaktır. Her zaman çünkü üreticinin yanında. Her bir derdimiz, sıkıntımız olduğunda bize yardımcı oldu. Buradan teşekkür etmek istiyorum kendilerine. Diğer sivil toplum örgütü arkadaşlarımız, mevkidaşlarımız, bunlar da bu konuda çok hassaslar. Çünkü böyle bir sosyal projede olacaklarını düşünüyorum. Ve Büyükşehir Belediye'miz, Kırsal Hizmetlerden sorumlu Daire Başkanlığı, zaten kendileriyle görüşme yaptık. Böyle bir taleplerimizi de ilettik kendilerine. Yardımlarını, desteklerini bekliyorum. El birliğiyle ilçemizde yaşanan sorunları, doğal afetleri, yaraların sarılması noktasında el birliğiyle üstesinden gelip aşacağımızı düşünüyorum. Ben şimdiden teşekkür ederim. Bir hususta şöyle var. Gerçekten kendisi üretici olmasa dahi bu hususta yardımda bulunmak istiyorum. Vatandaşlarımıza tabii Bu konuda es geçmeyeceğiz. Onlar da gerekli yardım etmek isterlerse benim şahsım bizzat ya da odamızı arayarak bu konuda biz burada naylon desteği yapacağız arkadaşlar. Nakit bir şey zaten kabul etmiyoruz. Sadece tarsim sigortası olmayan küçük çaplı böyle yırtılmalar olan seralarda üreticilerimize destek amaçlı yapılan bir şey. Bu konuda herkesin desteğini bekliyoruz.